Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün sizi Marmaris'te içinizi serinletecek buz gibi bir suyu olan Turgut Şelalesi'ne getirdik.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Marmaris Yarımadası elli hatta elli beş derecelere çıkıyor. Bizim serinleyebileceğimiz tek yeri burası oluyor. Tabii çoğunuza göre su az gelecek size bu arada ama bizim için burada bir yudum su bile biliyorsunuz o kadar değerli ki serinlik açısından.
Evet.
Ee, su akmasa bile kanyon çok serin oluyor arkadaşlar. Biz buraya yazın Ağustos'ta özellikle e, geliyoruz.
Evet, çünkü bu aylarda kesinlikle giremeyiz biz bu suya. Ağustos sıcakları için birebir yani. Hiç girmeseniz bile sadece bu ortama gelip serinleyebilirsiniz.
Yukarıda küçük bir kafesi var arkadaşlar. Ee, yine suyun içinde oturuyorsunuz. Çayınızı kahvenizi içebiliyorsunuz. Gözlemenizi yiyebiliyorsunuz. Biraz da açık sayar. Orada size göstereceğiz inşallah.
Ayaklarınız suyun içinde keyif yapabiliyorsunuz. Bayağı iyi geliyor.
Evet.
Aslında bilenler varsa Köyceğiz Yuvarlakçay'daki gibi aynı sistem.
Aynen, aşağı yukarı aynen.
Ama tabii buradaki su daha kısıtlı, az. Ee, şu an biz sezonun başında olduğumuz için su biraz daha yüksek. Yaz aylarında Temmuz, Ağustos'ta dediğimiz gibi çok çok az seviyelere iniyor.
Aynen, bayağı azalıyor. Evet arkadaşlar, şimdi burayı çekeceğiz sizler için. Ardından Turgut'un sahili var küçük. Oraya gideceğiz, orayı göstereceğiz size. Ardından da merkezinde kahvede bir çay içeceğiz. Video bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider.
O zaman hadi gezmeye başlayalım.
Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş e, giriyoruz içeriye doğru. Bu şekilde küçük kafemsi yerler var.
Aynen. Çay var, kahve var.
Çay var, kahve var. Şansımıza bir de tur otobüsü geldi.
<laughs> Ortalığı tozu dumana kattılar.
Aynen. Tur, tur otobüsü diyorum her şey. Safari aracı geldi.
Safari aracı.
Arkadaşlar şu şekilde. Şurada değirmen var arkadaşlar. Açık mı? Ona daha sonra dönüşte bakacağım.
Bir de beni böyle çek.
<laughs> Bir de şöyle çekelim. Çık çuk. Çık çuk.
<laughs> Hello.
Arkadaşlar burası turistlerin en uğrak noktalarından bir tanesi.
Evet.
Her gün Marmaris'ten saat onda safari araçları kalkıyor. Buraya getiriyorlar. İnsanlar burada yüzüyor, görüyor. Bir şeyler yiyip içiyor. Sonra tekrardan saat dört gibi falan Marmaris'e dönüyorlar. Evet, daha sezon başı olmasına rağmen kalabalık oluşmaya başlamış burada.
Evet arkadaşlar, siz bu videoyu bir hafta on gün e, sonra izliyorsunuz.
Evet, bugün tarih on sekiz Nisan.
Evet.
Bilginiz olsun, ona göre değerlendirebilirsiniz.
Bakın şöyle çayınızı alıyorsunuz şu şekilde. Suyun içine girip içiyorsunuz. Burada çam ormanları olduğu için Turgut'un da
Aynen, ve kekiği de var ve adaçayı.
kekik bu. Adaçayı. Şu şekilde arkadaşlar oturma yerleri var. Yenge kolay gelsin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gözleme de yapılıyor. Şu şekilde arkadaşlar saçta pişiyor.
Kolay gelsin. Ya şu atmosfer nerede var? Nerede?
Şu an arkadaşlar yirmi yirmi beş derece aralığında bir sıcaklık var.
<laughs> Baksana çok güzel. Çok güzel, serin.
Ee, ve buraya girince ben <laughs> üşümeye başladım. Yüzenler varsa onun elini öperim.
<laughs>
Saygı duyarım yani. Arkadaşlar Ağustos'ta bile bu suya zor giriliyor yani, onu söyleyeyim.
Bence İngilizler giriyordur.
İngilizlerin bile harcı olmayabilir bu.
Göreceğiz. Yukarıya aç.
Herkes karşıya geçmek için sıra bekliyor.
Ben geçmem oradan ama. Biz geçemeyiz şu an.
Ben geçerim oradan, çeker gelirim.
Ayakkabı.
Arkadaşlar burası en derin yeri. İnsanlar burada yüzüyor. Eskiden yukarıdan böyle atlıyorlardı. Artık atlayamıyorlar çünkü su o kadar fazla yok. Fotoğrafçı abi de bağırıyor bayağı. Arkadaşlar ayakkabı olduğu için oraya geçemedim. <laughs> Şimdi yukarıdan dolaşıp geleceğiz. Abi çok güzel görünüyor ya. Havuz burası arkadaşlar.
Yazın buralara girip oturuyoruz biz.
Evet arkadaşlar, şimdi alt kısmından yukarıya doğru çıktık. Burada da bir tane ayrı bölümü var. Burası biraz daha sakin akıyor.
Evet.
Diğer taraf ama çok kuvvetli ama şurası çok güzel görünüyor. Bu arada şunu da söyleyelim. Buraya giriş tamamıyla ücretsiz. Hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz. Aslında küçük bir rakam ödense ve çevre temizliğine falan harcansa aslında iyi olabilir. Çünkü e, yabancı turistler geliyor ve hiç buraya para ödemeden gidiyorlar. Ama biz onların ülkesine gitmeye çalışırsak en ufacık yerlerine girdiğimiz zaman bile bir euro, iki euro, beş euro alıyorlar.
Aynen. Hatta Rodos'ta e, kendi camilerimizi görmek için arkadaşlar para alıyorlar.
Aynen. Bence buna bir el atılmalı yani.
Evet. Burası arkadaşlar daha önce para alınıyordu buradan. E, orman mı? Galiba orman el koydu buraya. Ücretsiz çevrildi. Ücretsiz olması tabii ki yerli için çok iyi ama e, aynen öyle.
Yerliye ücretsiz, yabancı misafirlere ücretli olabilir.
Yabancı ücretli olsa daha güzel olur.
Aynen.
Çünkü burada gönüllüler arkadaşlar çöp topluyor. Maalesef sarhoş gelen oluyor falan oluyor. Yabancılar bira kutusu her şey atıyorlar buralara.
Evet, zaten bakım da yapılması lazım baktığımızda yani.
Evet, bakımın, bakıma da ihtiyacı var. Görüyorsunuz arkadaşlar ortada zaten.
Çok güzel ya.
Evet arkadaşlar hala çıkıyoruz.
Aslında bunun içlerine doğru da çok çok daha güzel bir ortam var.
Evet evet.
Ben bir on sene önce falan yürümüştüm. Ee, o kadar gider miyiz bilmiyorum ama gidebildiğimiz yere kadar göstermeye çalışalım size.
Yukarıya çıktıkça arkadaşlar su seyreliyor bu şekilde. Aslında su burada toplanıyor.
Şu ortamın güzelliğine bakar mısınız diyorum. Bakar mısınız? Kurbağalara bak. <laughs> Aynen.
Aa, hepsi oraya yapışmışlar. Arkadaşlar şuralardan daha yukarıya doğru gidebiliyorsunuz. Daha devamı var. Bu şekilde bu üst tarafla yaygın akıyor. Aşağıya doğru daralma yapıyor. Evet arkadaşlar şu banka oturup bu manzarayı seyredebilirsiniz. Bank da çok orijinal.
Yüzmüş birileri.
Keyif sende be hayatım.
<laughs> Biraz soluklanıyorum manzara karşısında.
Hı. Ben de şöyle, şöyle senin yanına geleyim.
Gel yanıma. Canın sıkılınca bile gelebilirsin ya. Gerçekten Marmaris'e, Selimiye'ye, Söğüt'e gelirseniz mutlaka bence rotanıza burayı da ekleyin. Zaten yakın, on beş yirmi dakika yani her türlü. Marmaris'e de yarım saat uzaklıkta. Şu an çok güzel akıyor. Dediğimiz gibi yazın sizi tatmin etmeyebilir ama en azından serin oluyor.
Yazın yazın bu suyun yarısı akıyor arkadaşlar. Girip şuralara yatabilirsiniz yani.
Ha, bu arada şeyi de söyleyelim. Bu safariler geliyor ya, saat on iki ile dört arasında burada oluyorlar. O saat aralığında burası e, aşırı derecede kalabalık oluyor. Biraz daha sakin olsun derseniz, yani gürültüden patırtıdan uzak, e, sabah saatlerinde ya da dörtten sonra gelin.
Aynen. Biz genelde arkadaşlar dörtten sonra geliyoruz. Buraya, bilginiz olsun.
Evet. Çünkü o karşıdan karşıya falan geçemezsiniz yani, aşırı kalabalık oluyor.
Evet. İnşallah benim gözümden görüyorsunuz arkadaşlar şu manzara çok güzel ya. Evet arkadaşlar, yavaştan e, dönüş yoluna doğru geçtik. Şu an Turgut'a doğru gideceğiz. İçine doğru.
Sorry. Sorry guys.
Bir takipçimiz e, yıllar önce burada un yaptırıldığını söylemişti. Sırf onun için geldik buraya. Maalesef ona göstermek isterdik burayı ama açık değil.
Bakın değirmenin büyüklüğüne.
Değirmen taşı, her şey burada ama sahibi yok.
Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, yaklaşık on on beş dakika içinde her yer safari aracı dolmuş. Pembe Land Rover görmüştünüz daha önce. Arkadaşlar az önce ee, bir şey atladım, söylemeyi unuttum. Şelalenin yolu alçak arabalara uygun değil, bilginiz olsun.
Toprak motorla bile gelirken biz biraz zorlanıyoruz.
Evet.
Bazen kayma falan yapabiliyor. Ona göre gelmeden önce bilmenizde fayda var.
Evet, şimdi görüşürüz.
Hadi biz şimdi sahil kenarına gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Turgut'un girişine geldik şimdi. Şu anda gördüğünüz bu piramit mezar Türkiye'nin tek ayakta kalmış piramit mezarı.
iki bin üç yüz yıldır arkadaşlar burada.
Bu piramit mezar Hidas Antik Kenti sınırları içerisinde yer alıyor.
Dönemin en güçlü gladyatörlerinden olan Diagoras'a ait.
Bölgenin yerlileri burada Çağ Baba türbesi olduğunu düşünüyormuş. Ama sonrasında yapılan araştırmalarla buranın bir türbe değil, tam tersine bir piramit mezarı olduğu ortaya çıkmış. Burası bulunduğumuz zeminden elli otuz metre kadar yükseklikte, hala ziyarete açık.
Antik olarak da arkadaşlar aslanların koruduğuna inanılıyor.
Burası şelaleden beş dakika uzaklıkta. Turgut'a geldiğiniz zaman mutlaka burayı da ziyaret etmenizi öneririz. Evet, sahiline geldik. Şimdi ileri tarafa doğru birazcık yürüyelim, gösterelim size de.
Hı hı.
Şu an burada hummalı bir tekne hazırlığı var. Herkes yaza yetiştirmeye çalışıyor teknelerini. Şimdi biz de ileriye doğru yürüyoruz. Yazın buralardan denize girilebiliyor değil mi hayatım? Büyük tekneler gidiyordur sanırım o zamanlar.
Evet arkadaşlar, evet evet. Ee, bu tekne hepsi gidiyor arkadaşlar burada.
Şöyle koskocaman charter tekneleri var. Şu an hepsinde bir temizlik, e, hazırlık aşaması var dediğim gibi.
Hı hı.
Bunlar gidince burada kocaman bir plaj çıkıyor ortaya. Burası da Turgut'un plajı. İleriye doğru da biraz gidiyor. Hemen tam şurada karşıda e, Angels Peninsula Otel var. Burada beş yıldızlı bir tane otel var yani.
beş değil yedi.
yedi mi?
İstersen anlatıvereyim.
Anlat.
Anlatayım. Arkadaşlar orası Angels Peninsula. Burna doğru bir sürü villası var. Onlar kral dairesi arkadaşlar. Burna doğru olan kısımlar. Ben burada çalı-, ilk açıldığında çalışmıştım arkadaşlar. yedi yıldızlı otel kriterlerine sahip. Belki de Türkiye'de tek otel arkadaşlar. Ee, önceki ismi Angels Peninsula'ydı. Ee, şimdiki ismi Angels Marmaris. Bu malum davaların dolayı el kondu devlet tarafından. Benim çalıştığım dönemde arkadaşlar tüm dünyadaki cumhurbaşkanları, şeyhler bu otele geliyordu. Her yer altın kaplama, her yer altın varaklıydı. Ee, onu söyleyebilirim. Çok üst düzey bir otel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Marmaris gibi yani.
Demaris'i katlar.
Hadi ya, o kadar.
Birkaç katlar yani.
Vay. Buranın şöyle denizini de göstereyim. Burası da böyle kum şeklinde. Yüzmeye çok uygun, çok güzel. Çocuklarınızla rahatlıkla gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Turgut'un çok güzel bir konumundayız. Burası aynı e, Gökova Aşıklar Yolu gibi. Şimdi buradan Turgut'un içine doğru gideceğiz. E, aa evet, onu da gösterelim.
Şurası çok güzel denize çıkıyor.
Burası denize çıkıyor. Bu tarafta Turgut'un içerisine doğru gidiyor.
Biz aşık olarak Aşıklar Yolu'ndan gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs> İnşallah gerçek ismi de öyledir.
Bence burası Aşıklar Yolu olmalı.
Şunun kokusunu var ya, keşke gönderebilsek size.
Arkadaşlar burası hem muhtarlık hem caminin olduğu e, bahçesinde bulunan kafe.
Buranın köy merkezi biraz önce gördüğünüz kadar küçücük.
Bu kadar.
Biz de şimdi burada birazcık soluklanıp
Burada arkadaşlar evet, yorgunluk kahvesi içmemiz gerekiyor artık. Evet arkadaşlar, dediğim gibi meydanı burası. Şu şekilde tarihi yine bir çınar ağacımız var. Camisi sol taraftaki, sağ taraftaki muhtarlık binası arkadaşlar. Meydan burası.
hepsi bir arada.
Bir köy.
<laughs> Aynen, çok tatlı.
Evet.
Şimdi kahvemiz geldi. Ben bir tane de soda söyledim. Su kaybettik bugün. Onları almamız lazım. Hı, iyi geldi şu an. Bir yudum bile.
Ee, buranın e, yerel halkı fıstıkçılıkla uğraşıyor. Eğer buraya gelirseniz fıstık alabilirsiniz buradan. Ee, onun haricinde bal size.
Fıstığı da gerçekten lezzetli. Öyle çok iri bir fıstık değil, ince ve küçük oluyor.
Çok lezzetli. İnce, uzun, küçük. Evet.
Aynen. Ee, biz buldukça almaya çalışıyoruz.
Evet.
Lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, biz kahvemizi içtik. Burada dinlendik ve şimdi de videomuzu kapatıyoruz.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün sizlere Turgut'tan seslendik. Turgut'u gösterdik.
Evet, şelaleyi gezdik, serinledik, sonra sahil kenarına indik. En sonunda çınar ağacının gölgesinde serinleyerek kapatma kararı aldık.
Evet.
Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için öncelikle çok çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı, fikirlerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın.
Yeni gelen izleyicilerimiz lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet.
Çünkü izleyicilerimizin yüzde seksen yedisi bize abone değil.
Hem abone değil hem de televizyondan izledikleri için e, izleyip geçiyorlar ya da hiç yorum atmıyorlar.
Evet. Evet arkadaşlar, televizyonda izleyen izleyicilerimiz için de ee, hani bizim için çok önemli olduğu için söylüyoruz. Daha sonrasında beğeni ve yorum yaparsanız telefondan gelip çok mutlu oluruz. Onu da söylemek istiyorum.
Evet. Daha motive oluyoruz çünkü o şekilde biz de.
Evet, hem biz motive oluyoruz hem de yukarıya taşıyor bizi bu açıdan.
Ha, bir de e, ücretsiz bir şekilde hype puanı kullanmayı da unutmayın lütfen. O da yorumları e, sağa kaydırınca çıkıyor karşınıza. E, ücretsiz bir şekilde hype kullanarak bizi üst seviyelere taşıyabilirsiniz. O zaman ne diyoruz?
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Hoş kalın.
Hoşça kalın.
Sevgiler.